Bir dakika, gel al. Lan. Merhabalar. Bugün ne olduğunu tabii ki de tahmin ettiniz. Arkada da görmüşsünüz. Evet, şu an bir kız, kızım niye kızsınız diyeceksiniz. <laughs> Allah lan. Kız modu yükledim oyuna. Het oyuna bir kız modu yükledim. Çok gereksiz bir mod ama modu yükledim. Niye söyleyeyim mi? Çünkü gıcıkıma geldi. Böyle herkes ne bileyim bir kişi şey yapmış böyle. Minecraft'taki böyle yaratıkların falan kız olduğu kıza çevrilmiş bir video atmış. Ben de bunu atacağım. Oyuna kızların eklendiği bir mod. Tamam mı? Şimdi ilk kızımız neymiş? Spav Alacelli. Arakeri. Ha bu. Şey mi ya? Lan şey galiba ben. Evet, kız mı? Böyle. Swap Samali. Ha, bebek çıktı. Bir dakika. Bir dakika. Bunlar neyle çiftleşir? Elma versem çiftleşir mi bunlar? Elma. Bunlar nasıl çiftleşiyor? Ha, kanguru gibi oldu ya. Ne yapacağım? Ha ha, bir dakika bir dakika. Beş. Ha, böyle bir şey. Şimdi kırmızıyla şey birleşse. Lan yesene. Galiba maviyle mavi çiftleşirse ne olur? Şimdi bakayım. Besle. Besle. Çiftleşmiyor bunlar. Abi ben salağım lan. Oğlum kadınla kadın çiftleşir mi? Ben salağım ya. Evet, ben salağım. Samilamız da böyleymiş. Bunlar şimdi bir artık geçeyim.
Slime unutmuştum. Slime unutmuştum. Slime unutmuştum. Slime unutmuştum. Çık be kardeşim. Şimdi tamam. Şu alıcımıza bir vuralım. Bize saldırı moduna geçiyor. Öf, ben başka yaratıklar için de geçerli. Şöyle bir sıradan alayım ben. Başka yaratıklar için de geçerli. En saldırgan oyuna yeni eklenen yaratık Zoglin. Zoglin. Evet, Zoglin Hoglin'in dünyada evrim değişmiş hali. Kendiliğinden doğuyor. Bak saldırıyor. Yani onlar vuruyorsa elmayla zaten iyileştirebiliyorsunuz. Oho, bu havalıymış lan. Bu çok havalıymış. Havalı değil mi lan? Baksanıza çok güzel. Havalı bence, çok havalı geldi bana. Zoglin. Zoglin. Bir dakika bakayım. Bir tane daha var daha. Bu kadar mı? Bu kadarmış. Daha çok olsaydı keşke ya. Güzel olsaydı öyle. Bu modda bu kadar. Videonun sonunda göstermek istediğim bir şey var size. Neyse neyse. Bugün size çok güzel bir anıt yaptım. Onu göstereceğim. Evet, böyle yorum atanları falan yapıyorum. Klavye Yiğit VB Klavye adında bir adımız yorum yapmış. Böyle onun için bir şey yaptım. Sonra lan ha benim şeyime basıyormuş 2 saattir. Neyse, diğer yorum atana da şöyle yapacağım. Abi sen benimle dalga mı geçiyorsun? 2 saattir. Neyse, bu kadar yeter. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.